Herkese selam. Ben Archylles. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Geçen videoda Iron Bow'u Rep on beşe basıp dokuz Eagle'a göre atağımı yüz yirmiden fazla arttırmayı başarmıştım. Bu videoda da bir Draki denemesi yapacağım. Eğer olur da güzel seviyede bir Draki elde edebilirsem karakterin H P'sine ve hayatta kalmasına daha çok yardım olacak. Başlangıç olarak bir kırk G B çektim. Ama öncesinde on G B'lik bir Old Draki kutusu kırmak istiyorum. Bakalım, önceki denemelerde alamamıştım. Hatta Superior kırıp alamamıştım. Ama kim bilir, belki de bugün kendi Draki'min Jewel'ını kendim düşürürüm. Üzerimde bir yer açayım. Ardından on G B'lik yaklaşık olarak yüz kutu yapıyor sanırım. Hemen bir Draki kutusu bulup çekelim. Geldik kutucuların mekanına. Şöyle bir ortalama fiyatlara bakalım. dokuz buçuk civarı sanırım. Bu arkadaş pahalıya koymuş. Sayılar da hemen hemen yüze yakın. Bu arkadaştan başlayalım. Hemen şöyle dokuz buçuk civarından çekelim kutuları. Önce az koyanları çekelim. Zaten hepsini çekeceğiz herhalde. Sen de ver kardeşim. Hayrını gör. Sen de ver babacan. Başka buralarda kalmadı herhalde. Başka kutu nerede vardır? Buralarda olmaz. Bunlar hep alan. Bankanın orada var. Hemen gideyim ben sağ bankanın oraya doğru. Yolda da görürsek yoldan da takviye ederiz. Buralarda hiç yok. Hemen bankanın buralarda satanlar oluyor. Mesela bu arkadaş var. Oo, bak bu, ah. Keşke ilk bu arkadaşı görseydik. Bayağı da varmış. Bir tane daha alayım. Tamam. on G B'lik oldu. sekiz M'lik de bir şey almayı vereyim. Hemen gidelim Moira ablamıza.
İlk kutudan Impact atıyor. İkinci kutudan Scorpion Bow'u aldık. üçteyiz. Draki Badge. Shell de geldi. Pazarlardan bir rahat kıramadım. Yine pazar. Yine Shell. Şöyle köşe iyice sıfırlayalım. Bone Crusher. Yine ne kadar çöp varsa hepsini temizledik. Smite Hammer. Unique'ler başlasın artık. Jewel'da bekliyoruz. Bir Dex Jewel'a bu gece çok keyifleniriz. Hala çöpleri toparlamaya devam ediyoruz. Bir Smite Hammer daha geldi. Wrath of Erenion. Aha. Draki Pendant. Basacağımız pendantımız geldi. Bir tane aldık. Zaten bu üç G B civarı. Şimdiden on G B'nin üç G B'sini çıkardık. Devam edelim. Bir Unique Staff daha. Mirage. Hadi artık tatlıya geçelim. Batch'ler devam. Hadi dolmadan bir Jewel. Yine batch. Yapma. Yine batch. Hadi. Ah. Üstümüz doldu. Hemen bir tur gidip boşaltıp tekrar geleyim. Bu sefer oluyor. Rahatım. Alıyoruz şimdi. iki dakikada Dex Jewel'ı. Gidip Draki'yi deniyoruz anasını satayım. Gene Smite'dan devam şimdilik ama merak etmeyin. Hallolacak. Abi E F T yaptım ama Jewel'ı hala alamadık Cem abi. Hadi. Hadi. Ne beçmiş ya. Aa gene beç. Yine beç. Beçlerden de gidip bir superior alırız artık. Allah Allah. Bec'in bug'ını bulduk arkadaş. Lütfen ama. Dex Jewel dedik. Şart. Şart burada ne arıyor ya? Yine beç.
Bir Draki Pendant daha geldi. iki oldu Draki Pendant'lar. Hani bakarsanız iki yüz yetmiş beş M deseniz tanesine beş yüz elli M para yapar. E çıkan unique'lerden falan da bir buçuk iki G B'yi bulduğunuz takdirde en fazla üç G B gibi bir zararınız olacak. Eğer başka bir şey atmazsa. Şu Jewel'ı bir kere alsaydık ya. Kaçıncı kutu denememiz? Her an üstümüz dolabilir. Beç atmaya devam ediyor. Bari Dark Vein, Hellbreaker falan sıkıştır araya ya. Yine doldu üstümüz. Tekrar bir boşaltayım. Artık son otuz yedi kutu. Beç ile devam ediyoruz. Harikasın Beç. Yine Beç. Harika unikler ve beçler sayesinde kutudan zarar etmek imkansız. Bari bir Hellbreaker, Dark Vein falan at da zararı kapatalım be. Attım. Ulan Iron'un pekmiş be. Fake'e bak. Yakışmadı. Draki kutusu. Hala bana bir Dex Jewel borçlusun. Az kaldı. Evet, sana doğru yaklaşırken hani görünen köy uzakta değildir misali. Hani gelen unikler çok para eden eşyalar değil. Hani zararı çok fazla kapatmaz. Ama daha şanslı bir insan bir Hellbreaker, bir Dark Vein alırsa bence iki pendant yüz kutudan hiç kötü değil. Evet, son sekiz kutu. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, ver artık. bir. Ah, alamadık yine Jewel'ı. Üstümde bir tane kutu kalmış. Onu az önce fark ettim üstü düzenlerken. Hemen onu da kıralım. O da Wrath of Erenion attı. Son saniye unique. Çok güzel. Şimdi pazarda Jewel'ı satan arkadaşa gidelim. Siteden bir kontrol edeyim. Hala aynı arkadaş mı en ucuz koyan diye. Evet, hala en ucuz aynı kişi. Hemen ondan Dex Jewel'ımızı alalım. Ardından ilk denememizi gerçekleştirelim.
A S satabilirim. Birçok da unique var. Hani buradan bir buçuk iki G B gelir herhalde. Şimdi neredeydi bu arkadaş? Bir onu bulalım. Dodi. Neler vardı? iki X Scorpion, iki X Enion, üç X Smite, bir Hanguk, iki X Fırat, bir Glacier, bir X Sol. Heh. Seni arıyordum hemşo ya. Tamamdır. Jewel'ı satan arkadaşımız da Zepland'dan alalım. Kendisi de iyi günlerde harcasın. Hemen gidelim. Seriden ilk deneme mavi trinası olacak. S geldiği takdirde ikinciyi Trina ile deneyeceğim. Bir tık heyecanlandım. Diğer pendantımızla başka bir Jewel'la tekrar deneyeceğiz duruma göre. Hadi bakalım. Kozin, selamünaleyküm. Manufacturing. Pendantımızı mı? Pendant'ı koyacağım. Pendant'ı koydum. Jewel'ı da koydum. İlk Draki'den bakalım ne verecek. Ver bize bunu. S verdi. İlk Draki'den S verdi. Çok iyi be. Harikasın. Mavi Trina için paramızı alalım üstümüze. Hemen siteden de bakayım mavi Trina'yı kim satıyor. Evet, şu anda iki kişi var satan. İkisi de aynı fiyata koymuş. Hemen birinin konumuna doğru gideyim. Merdivenlerden çıkınca sağda bir yerde olması lazım. Bu ne yeşilli? Ha, flash koymuşlar. Buralarda bir yerde olması gerekiyor. Hafif daha sollu. Burada bir yerde. Bakıyorum.
Neredesiniz efendim? Soner, Soner, Soner. Yakınım ama çok yakınım. Aha buldum. Arkadaşımızdan da Shadow Piece'i çekelim. O da hayrını görsün. İnşallah bize de uğurlu gelir. Şimdi bir de Jewel Hardness bakacağım. O da üç kişi de var. En ucuzu on bir M Arthur Spiker. Neredeymiş? Biraz daha aşağıya doğru herhalde. Geriye doğru gideceğiz. Burada değil de sanki sanki Human Gate'in oralarda gibi. Bir ton atayım. Bayağı çünkü mesafe gösteriyordu. Heh, burada. Merhaba. on bir M'den de ikinci Jewel'ımızı alıyoruz. Koşa koşa Shozin'e gidiyoruz. Hadi bakalım. İlk denemeden bu ızdırap son bulur mu? Yoksa sonraki denemelerde mi? Geldik seriden Shozin'e. Bir yandan da arkadaş fiyatlandırmaya başladı. Açalım manufacturing'i. Pendant'ımı koyayım. Trina'mızı koyalım. Son olarak da Jewel'ımızı koyalım. İçimdeki sesi dinlemekle doğru mu yaptım? Basıyorum. Verdi. S verdi. İkinciyi de S verdi. Oo! İlk Draki denemem. Çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu. Gerçekten harika oldu ya. Adrenalinden elim ayağım titredi. Kafayı yersin. Hemen giyeceğim hemen. O çıkar. B D N M D N anlamam. Giy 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 giy. Hemen gidip kilitleyeyim. Allah. Arkadaş ortamında anlatsan derler, yemin ederim kimse inandıramazsın tek de S S aldım diye. Kilitledim de üstüme de giydim. Hayırlı uğurlu olsun. Yakıştı çarıma da. Unique'leri de arkadaşımıza verdik. Teşekkür ettim. Hayrını gör. Hala şoktayım hala.
Dolü de alırım demiş. Dolü de alsın. Teşekkür ettim. Şimdi diğer Draki Pendant üstümde duruyor. O da yaklaşık bir üç G B ediyor. Bankada daha benim on G B param var. kırk G B'yi fazla çekmiş oldum. on üç G B arttı. Yani yaklaşık on G B'lik attığım kumarı saymazsak, Pendant'ı para verip aldığımı düşünürsem yirmi beş G B gibi bir tutara Dex S S Draki mal ettim. Harika bir şey. Hemen şuradan arkadaşımıza da
And tame, oh, some
en fazla bay bundaymış. Verelim. Hayırlı olsun.
you think I would look pretty
Evet, şimdi bir hesaplamaya geçelim. kırk G B çekmiştim. on G B'sine kutu denedik. on G B'sine, on buçuk G B'sine mavi trini aldık. on G B'ye de diyeyim dokuz yüz yetmiş beşe de Jewel'ımızı aldık. Düz onar G B'den hesaplarsak Jewel on, mavi trine on bir masrafımız oldu. Kutu kırmayıp pendant'ımı da kendim direkt çekmiş olsaydım oradan da bir üç G B kadar, yani toplamda yirmi üç G B gibi bir maliyetim olacaktı. Şu anda üzerimde iki G B önceden vardı. Toplamda on iki G B civarı para arttı kırk G B'den. Yani yirmi sekiz G B'ye ben mal etmiş oldum. beş G B daha kutudan zarar etmesek muhtemelen yirmi üç G B'ye dediğim gibi bu işi çözecektik. Yine aşırı şanslı bir videoyla karşınızdaydım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.